Merhaba arkadaşlar. Bu benim YouTube'daki ilk videom. Ve ben kesiyoruz burayı. Hı. Devam ediyoruz arkadaşlar. Benim kekeleme sorunum var. Bu yüzden sizden dualarınızı yorumlara bekliyorum. Her neyse arkadaşlar. Ben size şimdi bugün kendimi tanıtacağım. E, ilk olarak arkadaşlar benim adım Ece. İkiye gidiyorum. Ve hayvanları seviyorum. Bu kanalda ev, ev turu yapmayı düşünüyorum. Ve bir de challenge'lar ve annemle babamla ve tüm ailemle bir tane video çekmeyi planlıyorum. Ee, işte ben bu şekilde biriyim. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Ee, bana desteklerinizi hep bekliyorum. Yani beş like bile gelse beni çok mutlu edersiniz. beş abone bile olsak beni çok mutlu edersiniz. Söyleyeceklerim bu kadardı. Bay bay.